Selam, ben Emir Mert. Bugün sizlerle beraber FNAF diye bir oyun oynayacağız. FNAF 1. Ve ben bu arada Şifre 2'nin sahibiyim, haberiniz olsun. Yeni kanal açtım, oyun kanalı. Burada genelde oyun oynadığım videolar olacak. Daha bu benim ilk videom olacak. Genel shortslar az olur. Şifre 2 kanalımda genelde short atacağım. Video nadir gelir. Tamam, biz oyuna şimdi başlayalım. Oyunu bilmeyenler için şimdi oyunu anlatacağım. Arada sırada dışarıdan sesler gelebilir. Çok üzgünüm. Evde bebek var da. Bak buna şöyle tıklayabiliriz. Şimdi bak oyunda bir tane kapı var. Böyle bir şey açabiliyoruz. Işık var. Ya bunları da çok anlatmaya gerek yok zaten. Saat 6'ya kadar duracağız ama bu 6 gece mi 5 gece mi ne? Bekle. Tamam. Şimdi burada elektriği kaybetmemeye çalışıyoruz. Mesela bir kapı kapatınca elektrik gidiyor. Onları anlatmaya gerek yok. Şimdi burada bir tane mor tavşan var. Ayı var. Cici var. <laughs> Çok zorlandım. <laughs> Bunlar var ya. Bunlar robot. Arada sırada iki tur falan atıyorlar. Bizi tur atarken bizi gördüklerinde direkt saldırıyorlar. Bize saldırmamaları için kapıyı kapatıyoruz. Şimdi burada bir tane deli var. Deli böyle annesi kızmış. Niye öyle yaptın? Niye böyle yaptın? Geç odana falan yapmış. Bu da depresyona girmiş deli. Arada sırada bize geliyor, bir saldırıyor, üstümüze atlıyor, şey yapıyor. Yani sözde şaka yapıyor işte. İşte öyle oyun. Strateji oyunu yani çok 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 korkunç bir oyun değil yani. <laughs> Mesela burada en önemli şey kamera bu oyun. Ay hatta kapı mı ışık mı ne bilmiyorum. Ama kamera önemli bir şey. Mesela burada bir A, bir C. Öyle. Tamam, saat gece 3'te bir ayaklanıyor çocuklar. Ay bir ayaklanıyorlar. Bir o zamana kadar bir şeyler yapalım. Şimdi birazcık gezeyim. Odamda neler varmış. Çok pis bir elemanız. Öyle böyle bir pis adamız. Şurada çöplerimizi bırakmışız. Ben daha beterim. Evet burada da tamam, burada da bırakmışız. Abi sen en son ne zaman müzik dinledin? <laughs> Sen bu odada en son ne zaman müzik dinledin abi? Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Ha buraya Simpson'a benziyor. Bu kim? Rüyalarıma girecek. <laughs> Tamam. Burada Bonnie var. Çocuk var. Balonlar. Kek. Merhaba. Sinek. Ya bu havalarda sinekler çok gıcık ediyor. Şuraya bakalım.
Duramayacak herhalde bu. Duramayacak bu. Bu duramayacak. Birazdan gidecek, kaçacak. Burada ne var? Kedi mi bu? Bir şey, bir kedi falan. İçecek. Ne içiyoruz acaba? Cool lime. Ya şu anda zaten ilk gecede de Foxy'nin geleceğine inanmıyorum. Abi bak. Şu vantilatör çalışmazsa çok iyi olacak ya. Ya pişeyim. Pişeyim. Şey, sıcaktan pişeyim. Yok, Freddy duramayacak veya. Freddy çok şey. Duramayacak halde. Yok şey ya. Ha, ben de o sırada Freddy'nin burnuna dokunacağım. Acaba çok dokununca ne oluyor? Jumpscare falan geliyor mu? Gelmiyor. Acaba robotlar şeyin sesinden etkileniyor mu? Freddy'nin burnunun sesinden. Aha, Bonnie hareketlendi. Aha, başladık. Nerede Bonnie? Burada. Tamam tamam, bu bir akıl oyunu. Beni inandırmaya çalış. Şu an buradaki light birazcık <laughs> böyle bakma. Öyle bakma. Burada. Burada. Bir uzaklaşmış biraz. Bu saat gece 3, bir de şarjım ne ya? Yarısını kullanmışım. Daha az kullanmam lazımdı. <sighs> Ara sıra da böyle kontrol ediyorum. Ne olur ne olmaz. Korumaya alalım işi öyle. Abi ben bak şunu anlayamıyorum. Abi adamlar böyle robotlar canlandığı için bizi buraya gönderiyor, tamam mı? Adamlar böyle geziyor şeyde. O yüzden adamlar bize 300 dolar falan veriyor. Aha, bekle. Tamam orada. Bekle. Orada. Şimdi robotlar geziyor diye çıktı yok bekle. Geziyor diye bizi gönderiyorlar da oraya. Bizi gönderiyorlar da. Abi robotlar bir iki tur atsın gelsin yani. Çok da kötü bir şey değil. Hala orada. Abi 2 saat ne olur hızlı geçsin. Ne olur hızlı geçsin. Orada hala. Yakınlaşmış. Tamam. Aslında oyun korku, yani çok da korkunç diye bir oyun da değil aslında. Yani oyunda sakin olmak gerekiyor. Abi daha ne kadar duracaksın?
Abi gider misin artık? Mutfak sesleri geliyor. Çok eğlenceli. Hadi. <clears throat> Arkadaki sesler için üzgünüm birazcık. Birazcık abinin sesini duyalım. Abi konuşsun biraz. Bekle. Ah, Bonnie gitmiş. Burada. Tamam, çok da bir şey demiyormuş abi. Bekleyin 5 dakika. Bekle. Pardon, bir aksilikler oldu. Bir şeyler oldu. Ben ikinci geceden devam edelim. Şu kablo daha. Neyse boşver, zaten çok ilerlememiştik. Yok birazdan. Yok birazdan. <laughs> Çıktı. Hareket ediyor. Bekleyin. Sadece böyle yaptığım için ya. Tamam. Sinek.
Ben gider gitmez mi? Bonnie'nin niye burnuna tıklayamıyoruz? Niye bundan böyle bir ses falan çıkıyor? Neden Freddy dışlıyorsunuz ama? Ha, gitmiş. Ha, burada. Susar mısın abim? Ben kendim yaparım. Bak dün 120 lira verdin. Evet, 120 büyük bir para. Oha, şimdiden orayı. Bekleyin tekrardan. Pardon.